Üçüncü bölümdeyiz. Makine tasarımında şekil ve hesabın birlikte hareket ettiğini belirtmiştik. Dişlilerimizi hesapladık. İki boyutta geometrik olarak istenilen alana sığdırdık. Yolun önemli bir kısmını kat ettik demektir. Şimdi hesaba tekrar dönelim. Bu dişlilerin oluşturduğu momenti aktaracak millerin hesaplarını yaparak projeyi geliştirmeye devam edelim. Bilindiği üzere miller güç ileten eleman olduklarından ana zorlanmaları burulmaya, aynı zamanda taşıyıcı eleman olduklarından eğilmeye zorlanırlar. Bu da bileşik gerilme olarak adlandırılır. Biz burada boyutlandırma adına burulma gerilmesine göre hesap yapacağız. Tasarım tamamlanınca bileşik gerilmeye göre kontrol hesaplarının yapılması gerekiyor. Burulma gerilmesine bağlı mil çapı boyutlandırma ölçüsü verilen bu formüle göre hesaplanıyor. Bu formülde M B eğilme momenti, bizim güç ve devir sayısına göre bulduğumuz her kademedeki moment değerlerini kullanacağız. Tau M ise emniyetli kayma gerilmesi değeri, mil malzemesine göre belirlenmiş değerlerdir. Ben bu hesapları da diğer aşamalarda yaptığım gibi bir tabloda yaptırıp sonuçlarını listeledim. Motor mili çapını biliyoruz. Şemamızda işaret edilen A, B ve C eksenlerindeki dişlileri taşıyan millerin hesaplarını yapıyoruz. Bu hesapladığımız mil çapları her kademedeki pinyon dişlinin takılacağı ya da mil ile tek parça üretileceği bölgedeki çaplar. Bulduğumuz bu mil çapları değerleri ile dişlinin diş dibi çaplarını karşılaştırmamız gerekiyor. Bu değerler D I ile gösterilen diş dibi çapı değerlerinden küçük olmalıdır. Bulduğumuz değerler bu kurala uyuyor. Bu durumda bir, üç ve beş nolu dişlileri mile tek parça olarak, iki ve dört nolu dişliler ile altı nolu çıkış dişlisini ise kamalı göbek bağlantısı olarak montaj edeceğiz demektir. Mil ile tek parça imal edilen dişlilerin dışında büyük boyutlu dişliler, döküm yöntemiyle yapılanlar da dahil bir kamalı göbek bağlantısına gereksinim duyar. Kamalı bağlantılar yüzey basıncına ve makaslamaya zorlanırlar. Kamalı bağlantılarda kullanılan kamalar değişik şekil özelliklerinde olabilirler. Standartlaştırılmış özelliklere ve boyutlara sahip kamalarda hesaplar, hesaplanan mil çaplarına göre standart tablodan seçilen kamanın belirtilen zorlanmalara göre yapılan hesaplarda boyları belirlenir. Şimdi bu konudaki hesaplarımızı yapalım.
Bu kapsamda biz tasarımımızda uygu kaması kullanacağız. Uygu kamaları mil üzerine açılan bir yuva içerisine yerleştirilen kamanın göbek üzerine açılan kama kanalı ile bütünleşmesi sonucu dönen mille beraber üzerindeki dişliyi de döndürmesi esasına dayanır. Uygu kaması dediğimiz kamaların mil çaplarına bağlı olarak kesit boyutları ve bu kesitteki bir kamanın boy aralığı tablolaştırılmıştır. Kamalar kesmeye yani makaslamaya ve yüzey basıncına maruz kalır demiştim. Biz de bu etkileşime uygun bir hesaplama yapıp kamanın tablodan seçimini tamamlayacağız. Buna ilişkin bildiğimiz formülleri ve değişkenleri buraya ekledim. Formüllerde yer alan emniyetli yüzey basıncı ve kesme gerilmesi değerleri mil, kama ve dişli üçlüsünden hangisinin malzemesinin akma gerilmesi değeri küçükse hesaplamada o değer esas alınır. Malzeme akma gerilmesi değeri emniyet katsayısına bölünerek emniyetli değerler bulunur. Emniyet katsayısı belirtilen aralıkta alınır. Buradaki hesaplamalarda emniyet katsayısı iki olarak alınmıştır. Kama hesabı yaparken redüktör şemamıza tekrar dönecek olursak, motor mili çapını biliyoruz. O halde iki numaralı, dört numaralı ve altı numaralı dişlilerin takıldığı bölgedeki kamalı bağlantıda yer alacak, yani A, B ve C eksenlerindeki miller üzerindeki kama boylarını hesaplayacağız. Öncelikle malzemeleri belirleyelim. Malzemelerin akma değerlerini daha önce de kullandığımız cetvel elli yediden okuyoruz. Cetvel elli yediden malzemelerin akma gerilmelerini ilgili sütundan okuyarak formüle yerleştiriyoruz. Bu değerleri yine bir Excel tablosunda yerine koyup hesaplatarak uygun kama seçimlerini yapabiliriz. Dikkat edilirse yüzey basıncına göre yaptığımız hesapta etkin kama boyları daha uzun çıktı. Bu nedenle kama tablosundaki standart boylardan bu boylara en uygun olanını seçeceğiz. Bu arada hesapladığımız kama boyunun şekilde gösterdiğim etken boy olduğunu, kamanın mil üzerindeki yuvasının L artı B'ye kadar açılması gerektiğini unutmayalım. Çünkü bu dişlilerin göbek tasarımında göz önünde bulundurulması gereken bir durum. Bu çizimden de görüleceği üzere dişli göbek genişliği kamanın tam boyundan biraz uzun olmalıdır. Tasarımda yer alacak millerin kritik bölgelerindeki çapları ve yine bu bölgede hareketi iletmek üzere kullanılan kama bağlantılarına ilişkin kama boyutlarını da belirledik. Şimdi bu verileri tasarımda nasıl uygulayacağımıza bir bakalım.
Hesapladığımız mil çapı ve kama ölçülerine bağlı olarak oluşturacağımız taslak çizimler ile dişlilerin ve diğer elemanların dizilimlerini ve montaj-demontaj ilişkilerini belirleriz. Her kademe için böylesi bir çalışmayı kağıt kalem kullanarak ya da tablet kalem kullanarak serbest elle yapabiliriz. Mil üzerinde yer alacak elemanları gösteren bu çalışmada başlangıçta montaj analizi yapabiliriz. Örneğin birinci kademe dişlilerinin dizilimi için bu analizi yapalım. Önce birinci kademe pinyon dişlisi milini ele alalım. altı bin iki yüz altı numaralı rulmanı otuz milimetre çaplı ucuna takalım. Rulmanın milden ayrılmasını engellemek için sekmanı takalım. Birinci kademede aynı eksende iki yatak gövdesi var. Mili bu haliyle sol taraftaki gövde deliğinden geçirerek ilerletelim. Burada rulmanın mille birlikte gövdedeki deliğinden geçebilmesi için birazdan detaylı olarak değerlendireceğimiz toleranslarına dikkat etmeliyiz. Sırada dişli çark var. Ancak öncesinde on çarpı sekiz çarpı yirmi beşlik kamayı mildeki yuvasına yerleştirelim. Gövdenin açık üst kısmından dişliyi milin ucundan yerine takalım. Gövdedeki sekmanı takalım. Sonra soldaki bilyeli yatağı yerine yerleştirelim. Mili dişli ile beraber geri çekip yerine yerleştirelim. Ve mil ucundaki sekmanı takalım. Kapağı takıp cıvatalarını sıkalım. Aynen redüktörün gerçek montajında yapacağımız gibi. Analize devam ediyoruz. Dişlinin hareketi sırasında hizalamasını kaybetmemesi lazım. Dikkat ederseniz perdedeki bilyeli yatağa herhangi bir kısıtlama uygulanmamış. Bunu montaj kolaylığı için yaptık. Bu kademedeki dişli hizalaması sol taraftaki bilyeli yatağın sabitlenmesiyle sağlanmış. Bilyeli yatak delik sekmanı ve kapak ile sabitlenmektedir. Kapak bağlantı cıvataları çizimden anlaşılacağı üzere eksen olarak temsil edilmiş. Milin sol ucundaki emniyet sekmanı ile sağa doğru hareketi önlenmiştir. Dişi çark ise sol tarafından bilyeli yatağa, sağ tarafından ise milin kademesine dayanmaktadır. Yataklardaki geçme toleranslarını da belirlemeliyiz. Bu durumda çalışma koşulları önem kazanıyor. Yükün durumuna göre baktığımızda dişi çarkların birbiriyle hep aynı noktada teması söz konusu. Bu durumda yatak firmasının önerdiği birinci koşul bize uygun görünüyor.
Birinci kademe montajına dönersek, birinci kademe montajını yaparken biz de uygun bir çözüm uyguladık. Rulmanın gövde ile arasında hareketli geçme, mil ile hareketsiz geçme olmalıdır. Bilyeli yatağı hazır satın aldığımız için mil ile rulman arasında normal delik, gövde ile rulman arasında ise normal mil sistemi olmalı. Tolerans sınıfı ve sapma değerlerini her zamanki gibi tolerans tablosundan belirliyoruz. Mil ile rulman arasında normal delik sistemi tablosuna bakıyoruz. Kaliteyi ince olarak belirleyelim ve mil çapına uygun geçme tipini sıkı geçme grubundan çakma geçme olarak seçelim. Belirlediğimiz sistem toleransını ilgili kısma ekleyelim. Benzer şekilde rulman ve gövde arasında tanımladığımız geçme tipini de normal mil sistemi tablosundan belirliyoruz. Burada dış bilezik ile gövde arasında ince kalite ve kakma geçme uygulayabiliriz. Belirlediğimiz alıştırma sistemi toleransını taslak çizimde ilgili kısma ekleyelim. Sol taraftaki yatak geçme tipi toleranslarını da seçelim. Burada rulmanı montaj stratejisi gereği mile sıkı takamayız. Çünkü aynı adsal ölçüdeki dişli çark da bu mile geçecek. Kaliteyi ince kalite olarak belirleyelim ve mil çapına uygun geçme tipini kaygın geçme olarak seçelim. Belirlediğimiz sistem toleransını ilgili kısma ekleyelim. Bu alıştırma sistemi tercihlerini her kademe için oluşturacağımız alt montaj çizimlerinde göstereceğiz. Yatağın gövdedeki deliği için kakma geçme toleransını normal mil tablosundan bakıyoruz ve sistem toleransını ilgili kısma ekliyoruz. Diğer kademeler için de benzer analizleri yapmak durumundayız. Ayrıca rulman yataklaması sırasında dayanma yüzeylerinin mil ve gövdedeki köşelerinin keskin yapılması çentik etkisini artırarak göbeğin dayanımını zayıflatır. Bu nedenle şekilde taslak olarak görülen bu köşelere fatura denilen unsurlar oluşturulur. Bu fatura unsurları standartlaştırılmıştır. Özellikle C N C işleme yöntemlerinin uygulandığı günümüzde bu unsurları işlemek kolaylaşmıştır. İki tip fatura söz konusu. Standarda yönelik şekil ve ölçü tablosunun bir kısmını buraya aldım. Faturalar sadece rulman yatak yuvalarında değil, diğer konstrüktif şekillendirmelerde de kullanılan unsurlardır. Bu arada ustaların bu faturalara lamba dediklerini de hatırlatmalıyım.
Bu taslak çizimler giderek sayısal ortamda modelleme ile birlikte gelişir. Detaylı ölçülerin yer aldığı çizimlere dönüşür. Buradaki çizimde ikinci kademe grubundaki elemanların yerleşimi görülmektedir. Eş eksenli olarak konumlanmış rulmanlı yatak çaplarının farklı olması, bu yatakların yuvalarının işlenmesindeki sorunların giderilmesi için sağ taraftaki yatak kapak içerisine montaj edildikten sonra kapakla birlikte gövdeye takılması düşünülmüştür. Böylece bu yuvaların işleme sırasında takım değiştirmeden tolerans sınırları içerisinde işlenmesi kolaylıkla sağlanır. Bu çizimler ayrıca tasarımda kullandığımız standart elemanların ilgili ortamlardan seçilip kullanılmasına yardımcı olur. Bu konuda birçok firma imal ettiği ürünlerin üç boyutlu modellerini tasarımcıların kullanımına sunmaktadır. Tasarım gereksinimlerine uygun makine elemanları buralardan seçilip alınabileceği gibi yazılımların sunduğu standart parça kütüphaneleri de kullanılabilir. Sonunda bu parçalar imalat ya da montaj sırasında kullanılmak için satın alınacağından en uygunu bu elemanları imal eden firma kataloglarından yararlanmaktır. Online olarak sunulan bu parça kataloglarında parçalar için bazı konstrüktif veriler de verilmektedir. Örneğin bir tek sıra bilyeli rulmanın montajı için mil ve göbekteki ölçü sınırlarını bilmek tasarımcı için önemlidir. İster kağıt kalem kullanarak, ister tablet kalem kullanarak serbest elle çizdiğimiz bu taslaklar sayesinde kafamızda tasarladığımız düzeni sonrasında gerçeğe dönüştürmek kolaylaşacaktır. Bu örnekten hareketle moment iletecek minimum mil çapları hesaplandı, biliniyor. Kama boyları hesaplandı, biliniyor. Bu çaplara bağlı olarak seçilen rulmanlı yatakların ve boyutlarının seçimi ve uygun bir aralıkta yerleşimini yapmalıyız. Ayrıca böylesi bir çalışma dişlilerin konumlarını ve destek mesafelerini belirlediğinden kontrol hesaplarının yapılmasına fırsat yaratır. Fazla ilerlemeden olası hataları gidermek üzere geri dönüp ilgili noktaya tekrar odaklanmayı sağlar. Grafik olarak oluşturulan diyagramlar ile kuvvet veya moment değerleri, yönleri ve konumları belirlenerek kontrol hesapları yapılabilir. Şimdi artık bilgisayar destekli mühendislik kapsamında çubuk diyagramlar yerine gerçek parçalar üzerinde sonlu elemanlar yöntemini kullanarak bu hesapları kolayca yapmak mümkün hale gelmiştir. Malzeme özellikleri atanmış katı modele, sınır şartları ve uygulanan yükler doğrultusunda çözüm yapıldığında, parçanın unsurlarının olası yer değiştirmeleri ve kritik bölgelerdeki gerilmeler hesaplanıp görselleştirilebilmektedir.
Kritik noktalardaki gerilmelerin değerlendirilmesi sünek malzemelerin gerilme uzama eğrileri olan Hooke eğrisine göre yapılır. Bu değerlerin malzeme akma gerilmesi veya belirlenen emniyet katsayısı doğrultusundaki emniyetli gerilme değerinden daha düşük çıkması durumunda parçanın güvenli olarak işlevini yerine getireceği söylenebilir. Burada dişlilere ve millere bir ara verelim ve gövdenin tasarımına geçelim.